Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu Dark Orbit'te rütbelerin düşmesi ve yeni gelen antibot sistemi hakkında birkaç bilgi vereceğim. Forumdan baktım, araştırdım, işte oyundan bilen arkadaşlara sordum. Sağ olsun Dark Mysterious diye bir arkadaş yardımcı oldu. Şimdi oyuna girdim. Kendi hesabımda herhangi bir sıkıntı yok. TR4'teki sıfırdan başlama hesabımda hiçbir sıkıntı yok. Şu ana sayfaya basayım. Gördüğünüz gibi rütbem hala duruyor ama TR1'deki hesabıma girdiğimde acemi uzay pilotu olarak gözüküyorum ama rütbemde, sıralamamda herhangi bir şey değişmemiş. Eğer gerçekten acemi uzay pilotu olsaydım bu rütbemde aşağılara bayağı bir düşmesi gerekecekti. Bunun nedenini araştırdım. Birçok kişi hatta şöyle göstereyim. Bu değil. Rütbe görünümü server hatası, genel bir sıkıntı falan demişler. Herkes de aynı falan demişler. Oyundaki arkadaşa sorduğumda ise diyor ki MMO'larda hiçbir sıkıntı yok ama diğer şirketlerde sıkıntılar var diyor. Emin misin dedim. Eminim dedi. Siz de bakabilirsiniz. Eğer şirketiniz MMO dışında bir şirketse ve rütbeniz düşükse bu büyük ihtimalle doğrudur gibi geldi bana. Onun dışında da Dark Orbit'in ekibinden bir arkadaş da yazmış. Genel bir sorun bulunmaktadır ve raporlanmıştır. En kısa sürede düzeltilecektir diyorlar. Yeni gelen etkinliklerde biliyorsunuz ki saçma sapan şeyler olabiliyor oyunda. Rütbe ile alakalı bunlar gelmiş ve şimdi ise geldik anti-bot yazılımı diye bir şey geldi oyuna. Şunu da kapatalım. Oyunda şöyle bir yazı çıkıyor eğer siz bot gibi davranırsınız. Şüpheli davranışlar sergiliyorsun. Pilot, kırmızı kutuların seç ki kötü niyetli olmadığını anlayalım. Ya da burada kırmızı yerine siyah ya da kara yazıyor olabilir. Sizi belli bir alana hapsediyor. Orada hiçbir şey basamıyorsunuz. İşte farklı lazer vesaire hiçbir şekilde geçemiyorsunuz. Uçuş düzeni. Orada size dediği kutuları topluyorsunuz. 7-8 tane kutu var. Onları topluyorsunuz. Onlardan da işte hangisini istiyorsa onu topladığınızda, bot olmadığınızda oyun sizin anlıyor. Ve öylelikle kurtulabiliyorsunuz. Bakalım bot şey ne yazmış? Bu konu hakkında henüz bir resmi açıklama bulunmamaktadır. Aynen, forumda da herhangi bir şey gözükmüyordu. Sadece burada geri bildirim açmışlar. Büyük ihtimal yeni bir şey geri bildirim olduğu için. Yani daha tam anlamıyla çıkmadığı için düzgün bir şey yapmamışlar ama yakında büyük ihtimalle tam anlamıyla güzel bir antibot sistemi gelir diye düşünüyorum. Bunu da anlattıktan sonra oyuna Agatus'lar geldi tekrardan. Şöyle göstereyim. Agatus ve işte şu Agatus'la Sentinel şey neydi lan ismi? O ismini unuttum şu an, hatırlamıyorum. Onlar geldi oyuna tekrardan. Agatus'ların yemi geldi ve aynı şekilde de hasar modülü geldi bir tane. Bunlara bakabiliyorsunuz. İstersek direkt satın da alabiliyoruz şöyle.
Yepyeni Damage Red 01 diye bir şey bu. Buna bakabiliyorsunuz ve yeni mayın gelmiş. Bu Agatus'ları üstümüze çeken bir şey de bu ne oğlum? İnşaat değil pardon. Alabiliyorsunuz. Oyun içerisinden de göstereyim sizlere. Şöyle bakalım neler istiyor yani kolay mı zor mu yapılıyor ona bakalım. Nerede bu şey? Ha, satın al dediğimde tekrardan eğer ana sayfaya atarsa aynen. Agatus yemi paketi gelmiş. Tam sana göre harika yeni. Aynen. 50 tane şey veriyor bize. Yem veriyor. Yemi atabiliyorsunuz. Akikyonga desteği vesaire gelmiş. Bunlara siz bakabilirsiniz. Bunları göstermeye çok gerek yok. Buradan da genel konulara falan bakıyorum. Bu arada bu kullanımı da alakalı bir şey yazmışlar. Bu kullananlara da bir ceza geliyor. Yani Sepron Book, GG Book vesaire saçma sapan şeyler sizlere geri dönüyor büyük ihtimalle. Çünkü dün daha bir yazı yazılmış. Book'la ilgili 25 dakikada hatta önce de güncellenmiş. Şimdi bu gelen DMG bakın 30 yeşil ganimet anahtarı yapabiliyorum. Ah be, 60 tane yapamıyorum. Ve bu arada oyuna yeni bir şey geldi. Ne bu? Özel istemci takvimi geldi. Bunları da kaçırmayın tabii ki. Oyuna bu video birazcık daha yenilikler hakkında bir video olacaktı. Şimdi size göstereyim. Bu muydu? Damage X2 miydi? Ne yazıyordu burada? Bu arada Instagram'a da gelmiş DarkOrbit. Yani DMG Red 01 olacak. Bu DMG Red 01'i büyük ihtimalle gene bu Agatus'ların içinden, Spinellerin içinden çıkan, Spinel'di, Sentinel diyordum en başta. Onların içinden çıkanlarla alabileceksiniz gibi duruyor. Red 01'i göremedim. Yakında mı gelecek yazıyor? Ne yazıyor? Yoksa satın mı alabiliyoruz sadece? Planı hasar modülü, Retrius hasar modülü, Akik Yonga planı artık üretime hazır diyor da ben bulamadım. Şey diyelim, modüller, etkinlikler özel öğe. Ebedi parça yapabiliyorum. 250 hatta 1000 yapıp girebilirim kapıya. Damage X1 bulamadım. Ama üretime hazır diyor. Siz bakarsanız daha ayrıntılı bulabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Dediğim gibi oyuna gelen yenilikleri anlatmaya çalıştım. İşte burada şey geldi. Özel istemci takvimi geldi. İşte yeni antibot sistemi geldi. Rütbeler düşmüş. Yani yakında düzeltirler diye düşünüyorum. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.